Bunu reel sektörle konuşalım. Onların maliyet unsurları nasıl değişiyor? Uludağ Meyve Sebze Mamulleri İhracatçılar Birliği Başkanı Özkan Kamiloğlu bizimle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok sağ olun Özkan Bey katıldığınız için. İsterseniz gıda enflasyonuyla başlayalım. Dün gelen Nisan rakamlarında artık 3 basamaklı seviyeleri %100'ün üzerindeki rakamları gördük. Sizin tarafta yansımaları nasıl? Özellikle meyve sebze tarafındaki mamuller için fiyatlamalar nasıl şu an?
Evet, <clears throat> bütün dünyada gıdaya olan ilgi pandemiyle arttı. Savaş döneminde bunu tetikleyen ikinci bir unsur haline geldi. Bizim son 12 aylık ihracatımız toplam olarak Türkiye ihracatı 240 milyar dolar seviyesine yükseldi. Bunun içerisinde tarımın payı 32 milyar dolar. Şimdi bu artışı, gıdaya olan ilgiyi, tarım ürünlerine olan, tarım ürünleri ihracatına olan ilgiyi iyi analiz etmek, iyi okumak zorundayız. Yani bu dünyadaki konjonktürden kaynaklanan bir gelişme midir? Yoksa biz Türkiye olarak özellikle tarımda tarım tekniklerini geliştirerek, çiftçimizin eğitimini geliştirerek, Ar-Ge'yi ve inovasyonu geliştirerek üretimimizi artırıp dünyayla rekabetçi şartlarda dünyadan daha ucuza mal ederek ürün üretip bunları ihraç ederek mi ihracatımızı artırdık? Yoksa dünya konjonktüründeki dalgalanmaların ortaya getirdiği geçici bir durumla mı karşı karşıyayız? Korkarım ki bunun ikincisi doğru, çünkü pandeminin varlığında bizim rakiplerimiz üretemediler. Özellikle Avrupa'yı besleyen İspanya, İtalya gibi tarıma dayalı sanayinin geliştiği ülkeler pandemiden başlangıçta çok ağır şekilde etkilendiler ve üretemediler. Bu bize bir avantaj yarattı ve biz de bizim de ihracatımız özellikle işlenmiş meyve sebzede çok miktarda arttı. Yani çok miktardan kastım %20-25 oranında arttı. Ama bu artışı iyi değerlendirmek zorundayız. Biz Türkiye olarak böyle bir fırsat yakalamışken bunu kalıcı hale getirmemiz lazım. Kalıcı hale getirebilmemiz için de dünya ile rekabet edebilir boyutlarda ucuza üretebiliyor olmamız, ucuza dediğim yani dünyaya nazaran ucuza üretebiliyor olmamız lazım. Ama üzülerek ifade ediyorum ki bugün bizde tarımdaki girdilerin maliyetlerine baktığımızda böyle bir gelişmenin çok yakın bir zamanda olamayacağı gözüküyor. Bunu da şuna dayanarak söyleyebiliriz.
Türkiye'de akaryakıt fiyatları çok yüksek. Tamam, dünyada yükseldi. Bunu kabul etmek lazım ama dünya bunu sübvanse etmek için çiftçilerine yardım ediyor. Traktörlere daha farklı bir tarifeyle renkli mazot veriyor. Avrupa Birliği bunu yapıyor. Yani bizim çiftçimizin bu akaryakıt fiyatlarıyla traktörüne yakıt koyup üretim yapması çok zor. Bu açıdan bakıldığında gübre fiyatları aynı şekilde. Bunun bir önleminin alınması gerekiyor. Mesela Hindistan bunu yaptı. Hindistan çiftçilerine merak etmeyin, işinize bakın, ben size sabitliyorum gübre fiyatlarını dedi ve herkes alıp gübresini kullanabildi. 3 katı, 4 katı gübre fiyatları yükseldi. Bunun dışında nakliye, uluslararası nakliyeler çok yükseldi. Buradan mesela Japonya'ya, Amerika'ya gönderdiğimiz 6 bin, 7 bin dolara gönderdiğimiz konteynerler 20 bin dolara kadar çıktı. Bu nedenle Türkiye'nin bu gelişmeyi iyi analiz edip, iyi okuyup ona göre gerekli önlemleri alması gerekiyor. Ayrıca tarıma destek vermeye çalışıyoruz ama tarımdan bir taraftan vergi alıyoruz. Yani Türkiye istisnai olarak, belki benim bildiğim başka hiçbir ülke yok, tarımdan doğrudan stopaj yoluyla vergi alan bir ülke ben bilmiyorum. Yani Türkiye stopaj vergisi adı altında %2 bir vergi tahsilatı yapıyor. Bu açıdan bu kadar geniş bir ülkede biz neden yeteri kadar tarım ürünü üretemiyoruz? Bunları tartışmamız lazım. Yani ihracat rakamları yükseliyor. Bunun üzerinde yorum yapmak yerine neden bizim daha az ürettiğimizi tartışmak daha doğru. Yani örneğin Hollanda Türkiye'nin 20'de biri büyüklüğünde bir alan. Toplam tarımsal ürün üretimi 116 milyar dolar. Yani 97 milyar, kurda biraz değişmiş olabilir. 96 milyar euro, yani yaklaşık olarak 110 milyar dolar. Bizimki 32 milyar dolar. Yani onun seviyesine neden çıkamadığımızı tartışarak doğru olan sistemi bizim de bulmamız lazım.
Peki.
Yani biz varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Özkan Bey, çok özür dileyerek araya gireceğim. Son bir iki dakikanın içerisindeyiz. Önemli notları da atlamayalım istiyorum. Dolayısıyla hem eklemek istedikleriniz varsa hem de ben de kendi son soru hakkımı özellikle son dönemdeki tarım kredilerine dair detayları sorarak kullanmak istiyorum. Hükümetin teşviklerini nasıl değerlendiriyorsunuz sektör için ve sizin eklemek istedikleriniz varsa bir iki dakikada tamamlayalım.
Hükümetin teşvikleri, yani bugüne kadar ben 49 senedir ticaretin, ihracatın içindeyim, tarım eğitimi de aldım. Bugüne kadar hiçbir hükümet tarıma destek vermiyorum demedi. Gelen bütün hükümetler öyle veya böyle destek verdiler ama bunların hiçbir tanesi üretimi artıracak kalıcı çözümler getirmedi Türkiye'ye. Hep seçim dönemlerinde yüksek taban fiyatlarıyla, spekülatif taban fiyatlarıyla Türkiye'de tarımı teşvik ettiğimizi zannettik.
Yani bugün bizim 10 milyon tona yakın buğday açığımız var. Yani bir zamanlar bizim buğday satmak istemediğimiz Sovyetler Birliği 90'lı senelerde Amerikan hükümetleri baskı yapardı. Ruslara buğday vermeyin diye. Vermezdik. 2 milyon ton fazla buğdayımız varken vermedik. Ve bugün Ruslar bize neredeyse 10 milyon ton buğday satıyor. Bunu mutlaka çözmemiz lazım. Bunun da çözümü şudur. Taban fiyatlarını bir yıl önceden, yani 2023 yılında ekilecek buğdayın fiyatını bugün ilan etmemiz lazım. Yani bugün dünya borsalarında buğday 450 dolardan işlem görüyor.
Evet.
450 dolardan işlem görüyor. Bunun 300 dolarını biz kendi çiftçimize versek diğer gök buğday olur. Şimdi ben izin verirseniz bu Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili de kısa bir not.
Çok kısaca hemen tamamlamamız gerekiyor.
Evet, çok kısa söyleyeceğim. Türkiye'ye yeni bir fırsat doğdu bu savaşla. Yani savaşlar her zaman gıda fiyatlarının yükselmesine sebep olur. Ukrayna'ya yaptığımız ihracat azaldı. Çünkü büyük kısmını yaş meyve sebze teşkil ediyor. Ama Rusya'ya yaptığımız ihracatta büyük bir artış var. Ama korkarım ki tarih tekerrür ediyor yeniden. 90'lı senelerin başında hatırlayın, Sovyetler Birliği dağıldığında Türkiye'den ne varsa gönderin şeklinde bir ticaret vardı. Laleli'den ne bulunduysa ayakkabının teki var teki yok şeklinde yüklendi gitti. Halden sıradan tahta kasalarda domatesler gitti. Sonra Ruslara Hollandalılar domates gönderdiğinde baktılar ki domates başka bir şey.
Evet.
Tabelalarına yazdılar Türk malı satılmamaktadır diye. Şimdi aynı şekilde Rusya bu savaş ortamından dolayı neyiniz varsa gönderin diyor.
Peki.
Ben daha 49 senelik ticaret hayatımda önceden parasını alarak hiçbir iş yapmadım.
Anladım.
O yüzden Rusya'nın yarattığı bu fırsatı iyi değerlendirmek, iyi denetlemek lazım. Doğru malı göndermek lazım ki savaş bittikten sonra da kalıcı olabilsin.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Özkan Bey değerli katkınız için.
Ben
Özkan Kamiloğlu'na teşekkür edelim tekrar. Hemen hızlıca bir risk primi göstergesi CDS ekrana getirelim.